Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorum bayağıdır video çekmedim. Ee, bugün çekmeye karar verdim. Ee, isterseniz hemen başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar en son sekiz mine karakterim vardı. Şimdi kaç karakterim var ona bakın. otuz altı karakterim var arkadaşlar. Ee, şimdi yeni savaşçı geliyor bu arada. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Crow'u açıyorum.
Prossima fermata, ospedale!
Yanlışlıkla girdim bu karakterde. Heh. Ön, yeni gelen bu savaşçıyı aldım.
I am Lobster!
Crow'la değiştirdim. Ben Crow'u açtım. Crow'la bunu değiştirdim ve bunu aldım. Açarken elli beş elmastı. Açıyordum, bayağı bir doldurmuştum. elli beş elmasa düştü. Benim de altmışlarda falan elmasım vardı. Onu, onu aldım elmasla işte. Sonra da şu hani yedi şey vardı ya, yedi mega kutu kırk iki star drop. Ee, ondan da efsaneviden beri çıktı arkadaşlar.
Crushing dreams and candy-coating nightmares!
Ee, şimdi kimi alsak? İlk olarak bir şu Lili'yi mi alsak ilk? Tamam, Lili'yi alalım ilk önce. İlk önce Lili'yi alıyoruz. Ben bir kere daha Brawl Stars çekmiştim arkadaşlar. Onu çok sesim gelmemişti.
Oh, did I smell tuna?
Bir dakika. Şu El Primo'yu hemen yok edeceğiz. İnşallah beni yok etmez dedim. Öldüm arkadaşlar. Ben Lili ile çok kötü oynuyorum arkadaşlar ya. Başka bir şeye geçelim şimdi. Ee, neye geçelim arkadaşlar? Dynamike alalım. Evet. Dynamike oynayacağız. Bu arada arkadaşlar bronz aşamalı hiç oynamıyorum. Birazcık oynamıştım. Ee, hatta ben gümüşe geçiyordum. Ama geçemedim. Hem yeni sezon oldu. Hayır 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 hayır. Heh, yok ettim.
Öldürdüm mü? Arkadaşlar bunu da Darryl'i öldüremedim ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Bana hedef oldu şu an Darryl. Hadi. İnşallah oradadır ya. Yokmuş orada. Şu çimende mi? Değil. Yani şurada mı? Orada da değil. Burada mı? Burada da değil. Nerede? Darryl hemen kayboldu. Koş Dynamike. Koş. Koş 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 koş. Hop. Oo. Nita varmış Nita. Neyse en azından üçüncü olduk. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Açıyoruz. Ender ender ender.
Rare.
Şimdi hangisini alalım? Ee, Berry'i alalım.
Why the long face?
Here comes extra stinking.
Oh, that's very
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars oynayan varsa yoruma yazsın. O Drago var.
sweet and sour candy is my.
Şuraya alalım. Şurada biri var şurada. Şurada biri var ama. Şurada. Gitmiş. Rico mu vardı acaba? Çimenlerde değil arkadaşlar. Şuradayız. Rico'ydu galiba.
Oh,
Rico ne yapıyorsun Rico? Hayır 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 hayır. Git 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 git.
around.
Aa, bir vuruşta öldürdü adam.
Very nice to meet you, Sparkle.
Böyle Edgar.
Back on the grind.
Edgar. Bakalım Edgar'la kazanabilecek mi?
This is so lame.
Çık. Burada biri var mı? Şurada Pam var.
Big yikes.
Ay Pam var. Pam mı Pam mi bilmiyorum da.
Hayır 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 hayır. Bayağı canımı azalttı. Şu boşa vurayım da ultim de olsun. Edgar'la boşa vur, vurunca ulti doluyor. Bakın kenarda. Bilen vardır bence.
Leave me alone.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Sure.
Ya niye atladım ki ben üstüne ya? Az canım var.
Back on the grind.
Daha ne alalım? Hmm.
Your tears fuel.
Bunu alalım.
The reptiles are growing restless.
Hmm. Hmm. Hadi bakalım.
Potential satisfaction guaranteed.
Aa, Dynamike varmış. Dynamike. Gelme gelme gelme.
Useless.
O benim kilimdi.
You broke the contract. I shall return.
Keşke kırmalıyım. Çok kötü oynuyorum ya. Neden kötü oynuyorsun?
Time to seal the deal.
Neden böyle oldu? Şimdi Frank'i alalım bence. Frank'le kazanırız bence. Ben böyle öyle düşünüyorum yani. Kazanalım artık Frank. Kazanalım. Tuna diye biri var. Türkmüş, onu öldürmeyeceğim arkadaşlar. Ben belki arkadaş da olabilirim. Bir dakika. Şu Frank'i öldüreceğim. Emz var, Emz var. Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Hayır, ölsem de ölürüm. Frank'le de kazanamadık. O zaman ne olmalıyız şimdi? Şimdi düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bence alalım
Krusty Battle? It's the Crustacean Crusade!
Hadi bakalım.
Armor And ready for carnage.
Barley'i ölmem. Çünkü ender bir karakter nasıl beni öldürecek dedim ve öldüm ya.
Ribbity crap!
Çok kötü oynuyorum ben. Niye çok kötü oynuyorum ben?
Pinch them into submission.
Spike alma zamanı geldi arkadaşlar. Efsanevi Spike. Uhu, yeah. Haydi. Bakalım Spike var ya. E, o da efsanevi, o da kazanır. Spike'dan daha iyi. Spike'dan iyi mi acaba Spike? Aa, Leon da varmış. O da efsanevi değil mi? Leon, Leon, Leon. Alalım yükü. Bir yüküm var şu an. Bir tane yüküm var ya. Çoğaltmam lazım. Ah, ah, hayır, hayır, hayır. Leon'la ölmemem lazım. Şurada bekleyeyim. Hmm, hmm, hmm. Bir var mı? Bir var mı? Bir var mı? Hayır, hayır, hayır. Shelly var. Shelly'yi öldürürüz. El Primo gel buraya El Primo. Aha. Çabuk çabuk çabuk. Ben öldürdüm. Hoppa, ultimizi atalım. Hiçbir şey işlemedi. Adam hiçbir şey işlemedi. Kaç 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 kaç. Hayır ya. Üçüncü oldum yine. Yo, dördüncü oldum. Aa, Spike'la bir kere daha oynayalım. Beş savaş. Brawl Pass verecek. X P mi? Brawl Pass mi? Karıştırdım. Hadi bakalım. Tabii ki. Arkadaşlar bakın şimdi beni bulabilecekler mi acaba? Ama çıkacağım. Hile olur böyle. Bakın. <laughs> Ama bir mavi bir yeşil var bakın. Bir de bir yük gösteriyor. Bulurlar. Buraya biri bir şey çizmiş. Şurada biri var galiba. Sucuk mu? Bu da sucuk.
Bahar da Türk. O üç kişi Türk açtı sen. Bir tane Türk'ü öldürdü bir Türk. Bu Çinli mi ne? Bu Çin mi? Çin yazısı mı bu, anlamadım. Çince bilemediğim için. Uya. Uya. Olmadı. Vuramadım. Öldüremedim ya. Burada biri var mı? Aa, baz var, baz, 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 baz. Aa. Dur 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 dur. Hemen ultiyi atalım şuraya. Sen kimsin ya? Ben, ben oraya gidersem. Ama çalının içinde de var. Şu an hala benim kaktüsümü öldüremediler galiba. Kaktüsümün yanına gideceğim. Orada mı acaba? Aa, ne oldu? Direkt beni kendine çekti galiba. Aa, kaktüsümün yanına gidemem çünkü arkadaşlar. Kaktüsümün şu e, yeşil dumanlar öldürmüş olabilir. Can azalttı. Evet. Yes. beş yüz X P mi? Brawl Pass mi ne geldi? Haydi bakalım. Geldi. Hı. Ee, baz mı alsak yoksa başka bir şey mi? Ee, bunu alalım. Sonra baz alırız. Sonra da kapatırız arkadaşlar. Kısa bir video oldu değil mi arkadaşlar ya? Ben e, uzun çekiyordum ama bu sefer kısa çekiyorum. Bunu da kazanmam zor bence. Ya da kolay, bilmiyorum. Yanlış yere attım. Adam yükleri alıyor. Ne alıyorum ben alacağım onları da. Savaş çıktı, yük savaşı. At. Ha. Öldü, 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 öldü. Patladı. Az canı kaldı değil mi? Yo, bayağı canı var. Hayır, öldü. Neyse. İkinci oldu.
Bir daha Bismillahirrahmanirrahim deyip açıyoruz.
Rare.
Ender. Tüm savaşçılarının güç puanı. Ben bu arada videoyu açmadan önce e, şey e, bir dakika arkadaşlar. O günlük hediyeyi aldım. E, iki tane veriyor niyeyse. Bir tane tüm savaşçıların güç puanı verdi. Bir tane de bir tane bir oyuna çıkıp girdim. Sonra bir tane de şey verdi. E, kredi verdi. Videoyu çekmeden önce yani. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ender. Hep Ender çıkıyor. Şimdi baz alıp bitirelim.
Let the destruction now!
Ya da Lily ile bitirelim abi. Tamam, Lily ile bitirelim. Lily ile oynayalım. O, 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 o. Kısa dedim ama uzun oldu yani arkadaşlar video.
Alive! People don't survive!
Korkutuyorum gelmesinler diye çok korkuyorlar ya. Şu yükleri alalım hemen. Kimse almadan. Olamaz, şarjım bitiyor. Hemen Lily ile oynayıp videoyu kapatmam lazım arkadaşlar. Şarjım bitiyormuş. Hayır hayır hayır. Gel buraya gel buraya gel. Gel. Ya yanlış. Neyse. Uzaklaştırdım. Kendimi. Edgar'dan kaçmak için. Yanlış Edgar'a atacaktım. Yanlışlıkla yükü atmışım. Ama yine de ölmeden yes. Yes. Ve şurada bir tane Frank var. Ömer Ali'ymiş. Dur öldürmeyelim onu. Darryl onu öldürüyor mu? Bakın. Türk'ü öldürdü. Gel buraya Darryl. Gel. Gel gel. Darryl gel. Öldürüyor. Hadi. Ya çok az canı kalmıştı.
Demolition is my mission!
Bazı bir kere daha oynasak e, buraya pes yine e, gelecekmiş de hmm, de şimdi kapatalım bence çünkü şarjımız bitiyor arkadaşlar. Bir Lily ile şimdi. Bakalım kazanacağız mı? Bence kazanacağız yani. Görünmez olma özelliğiyle belki kazanırız da. İlk oynadığımızda Lily ile kazanamamıştık. Videonun başında Lily oynamıştık. Ondan kazanamamıştık. Yeee, büyük aldım. Çok güzel bir başarı. Şu El Primo'yu öldüreceğim. Kaçıyor ki. Oyun mu donuyor? Görünmez olsa El Primo'yu öldüreceğim. Ay. Kaç.
Showtime.
Bekleyin arkadaşlar, bekleyin, bekleyin, bekleyin. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hop, hayır hayır görünmez. Daha özelliğim yoktu ya. Daha özelliğim yok. Gel gel gel. Primo, Primo, Primo. El Primo değil, Primo. Şaka yap. El Primo gel buraya, El Primo gel. Senin kırdığını ben alayım. Gel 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 gel. Hayır. Ya yanlış yere attım. Hayır. Yenildik. Üçüncü oldum galiba. Dördüncü oldum. Evet arkadaşlar. Bitirdik. Ee, iki yüz Brawl Pass mi X P mi yine işte bilmiyorum neyse ne e, geldi. Bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, bir sonraki video için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.